Hızlı bir round.
Buyurun.
Spor yaparken müzik mi sessizlik mi?
Sessizlik.
Bisiklete binmek mi, bisikletle özel antrenman yapmak mı?
Bisiklete bin, o zaten kendini bulur.
Yarışmaya hazırlanmak mı yoksa kendin için o gün sadece hareket etmek için antrenman mı?
Yarışmaya hazırlanmak daha sert ve odaklı spor yapmayı gerektiriyor.
Sabah mı akşam mı?
Sabah kesin. %100 sabah. Sabahın körü hatta.
<laughs> Yani o kadar erken ki aslında geç bile sayılabilir.
Herkes uyurken.
Bazılarının yatağa gittiği saatler.
Mesela tabii.
Vücut ağırlığı mı ağırlık mı?
Vücut ağırlığı.
Dışarıda mı kulüpte mi?
Değişir mevsimine göre. Güzel havalarda dışarıda, zorlayıcı havalarda kulüpte.
Dayanıklılık mı patlayıcılık mı?
Oh. Valla çok önemli ikisi de be. Eski patlayıcı gücüm olmadığı için dayanıklılık diyeyim yani. <laughs> Eskiden gençken çok patlayıcı gücüm vardı top oynarken. Şimdi dayanıklılık.
Antrenman öncesi atıştırır mısın yoksa sonra mı yersin?
Genellikle sonra yerim.
Ne yersin?
Besin değeri güçlü ve doyurucu şeyler yerim. Mesela Mont Blanc'dan indiğimde bu kadar makarna yedim. Yani böyle bu kadar. Yedim ve yani hiç yememiş gibiydim.
Tatlı mı tuzlu mu?
Maalesef tatlı.